Meryem, bez getir.
Tamam dayı.
Kahvede Kadir'e denk geldim. Düğünde kızına ne taktılar, ne takmadılar hepsini anlattı ya görgüsüz.
Balayından dönmüşler mi?
Dönmüşler. Bir posta da damadın bulduğu oteli dinledik. Sanki gitti kendi yattı otelde. Tövbe estağfurullah. Bana bak. Sen de söyle Mustafa'ya, o da götürsün seni balayına beş yıldızlısına.
Ya dayı, yengemin ilaçları bitmiş. Ben yarın randevu alayım, birlikte götürelim ha?
Gerçi önümüzdeki ay evlenirseniz Antalya olmaz. Peri bacalarına götürsün o zaman. Daha iyi.
Evlenmiyorum dersin, istemiyorum dersin. Sen cesur bir kızsın, korkak değilsin. Şöyle bir silkelen kendine gel. Bana efelendiğin gibi çık şu dayının karşısına.
Dayı.
Ne dikliyorsun kız orada? Mustafa'dan mı çekiniyor? Çekinme kızım, ne istiyorsan söyle. Yarı yaşında kız verdik ona. Açacak kesenin ağzını.
Annem ölünce beni yanınıza aldığınız için sana da yengeme de minnettarım. Ya bana baktınız, beni büyüttünüz, sahip çıktınız. İkinize de olan borcum ödemekle bitmez.
Ee,
Ama izin ver. İzin ver böyle yaşamaya devam edeyim ha. Yemek yaparım, evi temizlerim, yengeme bakarım. Ama beni sevmediğim bir adamla evlendirme dayı ne olursun. Ya lütfen bak ömrümün kalanını size adayacağım, söz veriyorum. Ne olursun dayı, ne olursun. Ha?
Nankörlük mü ediyorsun lan sen?
Ha?
Ha?
Ha? Hayır, hayır, hayır.
Dayına karşı mı geliyorsun sen? Ha?
İsmail yapma.
Dayına karşı mı geliyor?
Dediğin her şeyi yaparım ama Mustafa ile evlenmem.
Ha? Dayına karşı mı geliyor?
İsmail. İsmail.
Dur, dur, ne oldu? Dur, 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 dur.
Yenge.
Koş git Ahmet amcana haber ver. Arabayı alsın gelsin.
Ahmet amca! Ahmet amca! Ahmet amca! Ahmet amca! Ahmet amca! Ya Ahmet amca! <laughs> Yengem fenalaştı.